Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik TYT Soru Bankası'nın çözümlerine faktöriyel konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testinin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi buradaki 8 faktöriyel ve 7 faktöriyel arasında önce bir 8 faktöriyeli 7'ye göre açacağım. 6 çarpı 8 faktöriyeli şöyle yazalım. 8 çarpı 7 faktöriyel eksi 7 faktöriyel geldi. Burada da 7 faktöriyeli 6'ya göre yazalım. 7 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel eksi 6 faktöriyel. Daha sonra buradaki 7 faktöriyeller ortak paranteze alalım. 6 çarpı burada 7 faktöriyeller ortak. Katsayısı 8. Burada eksi 7 faktöriyelin katsayısı burada eksi 1 geldi. Aynı şekilde burada 6 faktöriyel parantezine alacağım. 7 çarpı 6 faktöriyel. Katsayısı 7 geldi. Eksi 6 faktöriyelin katsayısı buradan 1 geldi. Şimdi sadeleştirmelerimiz varsa yapalım. 8 eksi 1'den 7. 7 ile sadeleşti. 7 eksi 1'den 6. 6'lar sadeleşti. 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel kaldı. 7'yi de şöyle yazabilirim. 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyelden 6 faktöriyellerimiz de sadeleşti. Cevabımız 7 geldi. İkinci soruda olduğuna göre n kaçtır demiş. Şimdi burada da en büyük olan değer n artı 2, en az en küçük değerimiz n. O zaman bunları n'e göre açabiliriz her birini. N artı 1 de aynı şekilde. N artı 2 çarpı n artı 1 birer birer azaltarak gidiyorum. Bir azalttık. N faktöriyelde durduk. N artı 1 aynı şekilde n artı 1 çarpı n faktöriyel dedik. Eksi n faktöriyel. Daha sonra paydadaki ifade de yine aynı şekilde açalım. N artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel geldi. Pay kısmında n faktöriyeller ortak. N faktöriyel parantezine aldım. Katsayısı burada n artı 2 çarpı n artı 1. Aynen yazalım. N artı 2 çarpı n artı 1. Eksi n faktöriyelin katsayısı burada n artı 1. Eksi buradan da 1 geldi. Bölü bu ifadeyi aynen yazdığımız zaman n artı 2 çarpı n artı 1 çarpı n faktöriyel. Ve n faktöriyellerimiz sadeleşti. Şimdi bu ifadeyi direkt bu şekilde eksileri olduğu için sadeleştiremem. O yüzden buradaki çarpma işlemini yapmamız lazım. N artı 2 ile n artı 1'i çarptığımız zaman n kare artı 2n artı 1n'den 3n artı 2 geldi. Burasını da eksiyle burada dağıttıktan sonra toplayacağız. Eksi n eksi 1 eksi 1 geldi. N kare artı 2n 2 eksi 1, hatta burada bir eksi 1'imiz daha var gitti. Yani n kare artı 2n. Onu da şöyle yazabilirim. N parantezinde n artı 2 olarak açtım. Paydadaki n artı 2 çarpı n artı 1'i de yazalım. Burada da n artı 2'ler sadeleşti ve n bölü n artı 1 değeri kaldı. N bölü n artı 1 5 bölü 6'ya eşitmiş. Dolayısıyla bu ifadede ister içler dışlar çarpımı yapın, ister direkt n 5 ise n artı 1 zaten 6 olacak. O yüzden de n değerinin burada 5 olduğunu buluruz. Ya da içler dışlar çarpımından da yine n sayısının 5 olduğunu görebiliriz.
Üçüncü soruda P 8 faktöriyel olduğuna göre demiş toplamının P cinsinden değeri. Şimdi 9 faktöriyeli şöyle açalım. Mesela burada hatta P'yi de açalım öncelikle. En küçük burada 7 var çünkü. P'yi 8 çarpı 7 faktöriyel diye açabilirim. Bunları da 7'ye göre açalım. 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel artı 7 faktöriyel. Şimdi buradaki ifademizde biz tamamını burada P'ye dönüştürmek istiyoruz. 7 faktöriyel parantezine aldığım zaman burada çarpımlarından 72 artı 1 geldi. Yani 7 faktöriyel çarpı 73 oldu. Ben bu ifadeyi arıyorum. Şimdi ortak olarak 7 faktöriyel var. 7 faktöriyeli burada yalnız bırakırsak 7 faktöriyel P bölü 8'e eşit. 7 faktöriyel yerine P bölü 8 yazarsak 73 çarpı P bölü 8'den cevabımız 73 P bölü 8 geldi. Dördüncü soruda A ve B birer pozitif tam sayıdır. Buna göre A ile B toplamının en büyük değeri nedir? Şöyle desek buradaki B faktöriyeli paydaya göndersem A faktöriyel bölü B faktöriyel 24'e eşit. Şimdi biz 24'ü mesela nasıl elde ederiz? A değerimiz 4 olsa 4 faktöriyel bölü B'ye 1 yazsam 1 faktöriyel. Buradan 24 gelir. Aynı şekilde 0 desem yine 24 gelir. Ama biz büyük değerini arıyoruz. Şöyle desek mesela A yerine 24 yazsam 24 faktöriyel. B yerine 23 yazsam 23 faktöriyel olacak. Ve 24 faktöriyeli açtığımız zaman 24 çarpı 23 faktöriyel 23 faktöriyel sadeleşecek ve cevap yine 24 kalacak. Yani buradaki mesela değerler 4, 1 değerleri verdiğimiz zaman küçük değerler geldi. Ama A'ya 24, B'ye 23 verdiğimiz zaman toplam olabildiğince en büyük değere ulaştı. Ve buradan da toplam 47 geldi. Beşinci sorumuza bakalım. M bir doğal sayıdır. Buna göre M değeri kaçtır demiş. Öncelikle buradaki 15 faktöriyel, hatta burada 13 faktöriyel var. Bunları şöyle diyebilirim. 14 ya da 13 faktöriyel alalım. Mesela 14'e getirelim. 15 çarpı 14 faktöriyel diyeceğim. Artı 14 faktöriyel. 14 faktöriyel parantezini aldığımız zaman katsayısı 15, katsayısı 1, 15 artı 1'den 16 geldi. Burada da 14 çarpı 13 faktöriyel de direkt 14 faktöriyel olarak yazabiliriz. Sonuçta aynı şey çarpı m kare. 14 faktöriyeller gitti. M kare 16 olduğu için de m değerimiz 4 geldi. Altıncı soruda fi n verilmiş ve n faktöriyel sayısının birbirinden farklı asal çarpanlarının sayısıdır şeklinde veriyor. N faktöriyel sayısının buradaki sayımızın birbirinden farklı asal çarpanlarının sayısı mesela burada 8'miş. Eşitliğini sağlayan n değeri en çok kaçtır? Şimdi buradaki sayı ne olmalı ki? Mesela hangi faktöriyel olmalı ki içindeki asal çarpanlarının sayısı 8 gelsin. Mesela en çok demiş bize 24'ü düşünsek 24 sayısının içindeki asal çarpanlarımız ne var? Mesela 2 var, 3 var, daha sonra 5 var. Çarpanlarının burada asal çarpanlarının sayısından bahsediyor. Toplamı da değil. Çarpanlarının sayısı 8 taneymiş. 2, 3, 5, 7, daha sonra 11, 13, 17 kaç tane oldu burada? 3, 6 tane oldu, 7 tane oldu. Bir tane daha yazacağım, 19. Şimdi o zaman 19'a kadar içinde mutlaka bu çarpanlar olması lazım ki 8 tane asal çarpan gelsin. Bunun sonrasında şimdi mesela sayımız 20 olsa 20 faktöriyel desek sağlar. Ama olabildiğince büyük olsun istiyoruz. 20 değil de 21 olsun. Sonuçta bunların içinde 21 de bir asal çarpan değil sonuçta. 22 de olur. 23 dediğimiz zaman, yani 23 faktöriyel dediğimiz zaman bu sefer asal çarpanın içine 23'ü de eklemek zorunda kalırım. O zaman 23 değil de 22 faktöriyelde bıraksak biz bunu, 22 faktöriyel içerisinde buradaki bütün asal çarpanlar var ve toplamda da 8 tane. Sonuçta bu yazdıklarım bir asal çarpan değil. O yüzden de yazabileceğimiz en büyük değer 22 olur. 7. soruda n faktöriyel tanımlanmış bize ve şekildeki karelere birbirinden farklı rakamlar yazılacaktır. Köşegen üzerindeki sayıların çarpımı bir doğal sayının faktöriyelidir. Yani şöyle geldiğinde buradaki 3'ünün çarpımı bir faktöriyel olacakmış. Aynı şekilde burada yine 3'ünün çarpımı yine bir faktöriyel olacak. Boş karele yazılacak sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi 4 de bir faktöriyel olabilmesi için çarpımlarının burada nasıl yapalım? Mesela 4 sayısı 3 olmuş olsa bunlardan biri, biri 2 olmuş olsa 2 çarpı 3 çarpı 4 sonuçta 24. 24 de nedir? Buradaki çarpan bir 4 faktöriyele eşittir. 24 sayısı 4 faktöriyele eşit oldu. Bu şekilde yazılabilir. Daha küçük yapılabilir mi? Sonuçta faktöriyel mesela burada 3 faktöriyel düşünmüş olsam 6 sayısını 4 içinde varken yapamam zaten. O yüzden yazabileceğimiz en küçük burada sayı 24, yani 4 faktöriyel gelmiş oluyor. Onu da sağlayan değerler 3 ve 2. Daha sonra içinde 4 çarpan olacak şekilde burasını yine aynı şekilde düşünsek. Yine mesela 3 ve 2 dışında bir şey düşünsem. Mesela 24'ü başka nasıl elde edebilirim? 4 içinde çarpanı varsa 24 4 çarpı 6. O zaman bunlardan mesela yine aynı şekilde 6'yı burada 2 ve 3 ile elde etmiştik. Burada da 6'yı 1 ve 6 ile elde edebiliriz mesela. Sonuç olarak çarpıldığında yine 24. 24 yine aynı şekilde 4 faktöriyel. Sayımızı olabildiğince küçük tutmaya çalışıyoruz buraya yazdığımız sayıları. O zaman boş kareye yazılan sayıların toplamı en az demiş. Toplamı 3, 6, 6 da cevabımız 12 geldi. 8. soruda n ve k birer sayma sayısıdır. Buna göre eşitliğinde n değeri en çok kaçtır demiş. Yani 3'ün içindeki, pardon, buradaki sayının içerisindeki kaç tane 3 olduğunu soruyor aslında. En çok kaç tane 3 var? Şimdi burada 12'den 20'ye kadar olan sayıların çarpımları. Ben bunların hepsini mesela şöyle desek bunun tamamı 20 faktöriyel. Mesela burada 1'den itibaren başlamış olsaydı tamamı 20 faktöriyel. Burada 11 faktöriyele kadar olan, yani 1'den 11'e kadar olan kısım yok. Şöyle desek tamamı 20 faktöriyel, 20 faktöriyelden 11 faktöriyeli çıkarttığımız zaman geriye kalan değerler buradaki çarpanlar.
Ben aslında buradaki ifadenin içindeki 3 faktöriyelleri arıyorum. Şimdi mesela 20'nin içinde kaç tane 3'leri arıyorum? 20'nin içindeki 3'leri aradığımız zaman 6 defa deriz. 18. Tekrar 6 işaretledik. 3'e böldüm 2 defa. Toplam 6'nın içinde 8 tane 3 varmış. 11'in içinde kaç tane 3 var ona bakalım. 11'i 3'e böldüm. 3 kere geldi. 3'e böldüm. 1 defa geldi. 4 tane. Şimdi o zaman normalde 20 faktöriyelin tamamında 8 tane var. 1'den 11'e kadar olan kısımda ise 4 tanesi var. Dolayısıyla buradaki kısımda aradaki farkımız burada 4 tanesi demek ki bu aradaki sayıların içerisinde kaldı. O yüzden de en çok n değeri en fazla 4 değerini alır diyorum. 9. soruda aşağıda boncuk takmak için kullanılan bir düzenek verilmiş. Özgür bu düzenekteki her bir çubuğa şekildeki gibi 3 boncuk takmış. Daha sonra çubuklar arasında boncuk transferleri yapmış ve ilk çubukta bir boncuk, belli bir çubuğa kadar da sonraki her çubukta hemen öncekinden bir fazla boncuk bulunmasını sağlamış. Yani bir sonrakinde 2 tane, bir sonrakinde 3 tane şekilde gitmiş. Düzeneğin son halinde en az bir boncuk takılı olan çubuklardaki boncuk sayılarının çarpımı kaçtır? Şimdi burada mesela bu şekilde 1, 2, 3, 4 şeklinde devam ediyor. Elimizde kaç tane boncuk var ona bakalım. 22 çubuk vardı. Her birinde 3 tane, yani 66 tane boncuk var. Yani burada en son mesela n'inci boncuğa kadar gittiğini düşünelim. N'inci boncuk, n'inci çubukta n tane boncuk var. Şimdi kaçıncı çubuğa kadar gittiğini soruyor zaten bize. Buradaki boncuk sayıların çarpımı, yani daha doğrusu onların çarpımını bulmamız için en son giden çubuğu bulmamız gerekiyor. Şöyle diyelim, bunların sonuçta bunlar boncuk sayıları. O zaman bunları topladığımız zaman 66'ya eşit olacak demek ki. Boncuk sayısını 66 bulduk. Birden n'e kadar olan sayıların toplamı da n çarpı n artı 1 bölü 2 idi ve bu 66'ya eşitmiş. N çarpı n artı 1, 66 çarpı 2'den 132. Burada n değeri 11 olduğunu, 11 çarpı 12, 132 olduğuna göre n değeri 11. Yani en son 11. çubuğa kadar gitmiş ve 11. çubukta da 11 tane boncuk varmış. Bu çubuklardaki boncuk sayılarının çarpımı, yani 1'den 11'e kadar olan sayıların aslında bizden çarpımını istiyor. O yüzden de buradan cevabımız 11 faktöriyel geliyor. 10. soruda Tuğrul 6 haftalık bir sürenin kaç saniyelik bir süreyle eşdeğer olduğunu merak etmiş. Bunu anlamak için gerekli işlemleri yaptığında n faktöriyel saniye olduğunu bulmuş. Buna göre n kaçtır? Şimdi 6 haftayı mesela şöyle diyelim, önce bir günden başlayalım. Hatta 1 saat için düşünürsek 1 saat 3600 saniye. Bir günde 24 saat var. Bu bir günlük saniye olmuş oldu. 6 hafta demiş. O zaman bir haftayı bulmak için çarpı 7 dediğim zaman bir haftalık saniye. 6 hafta dediği için de çarpı 6 dedik. Şimdi değerimiz bu gelecek ve bunun faktöriyel olarak göstermemizi istemiş. Şimdi şöyle desem mesela burada 7 çarpı 6 çarpı 24 hatta nedir? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Şurada bir 5'e ihtiyacımız var. 360'ı 3600'e şöyle desem 720 çarpı 5. Buraya da hemen 5'i yerleştirdik.
720 çarpı 7'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı. 720'yi de ayırmaya çalışalım. Mesela 8 çarpı 9 çarpı 10 dediğim zaman 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde bu zamanı ayırmış olduk. O zaman bu ifadeyi nasıl gösterebilirim? Bu saniyeyi 10 faktöriyel şeklinde gösterebilirim. 11. sorumuza bakalım. Aşağıda bir bankanın yaptığı açıklama verilmiş. Kamuoyuna duyuru şube sayımız 14 çarpı 13 çarpı 12. Her bir şubedeki personel sayısı verilmiş. Her bir personelimizin aylık maaşı verilmiş. Buna göre bankanın 2 yıllık toplam maaş gideri kaç TL'dir demiş ve bunu da bizden faktöriyel olarak istiyor. 2 yıllık maaş. Şimdi biz 1 yıllık için bulsak mesela her bir personelimizin aylık maaşı demişti. 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5. Her bir personelin maaşı bu. 1 yıllık olarak baktığımız zaman çarpı 12 ya da 2 yıllık olarak dediğimiz zaman 24 ile çarpalım direkt. 2 yıllığı bulmuş olalım. Her bir personelin maaşı. Toplamda kaç tane maaş, kaç tane personel var? Her bir şubedeki personel sayısı bu. Ve toplamdaki şube sayısı da bu. O zaman bunların çarpımı da toplam kaç kişiye bu maaş verildiğini gösterecek. Yani 14, 13, 12 çarpı 11 çarpı 10 çarpı 9. Devamına baktığımız zaman zaten 14'ten 9'a kadar var. 9'dan tekrar 8, 7, 6, 5. 24'ü de 4, 3, 2, 1 şeklinde yazarsak bunların hepsinin çarpımı 1'den 14'e kadar olan sayıların çarpımı olduğu için 14 faktöriyel olarak ifade ettik. 12. soruda aşağıda ardışık her iki ağaç arasının bir birim olduğu 24 tane ağaç verilmiş. Bu şekilde 24 sıra ağaç diziliyor. Her sıradaki birinci ağacın ikinci ağaca olan uzaklığı, birinci ağacın üçüncü ağaca olan uzaklığı ve bu düzende devam edilerek birinci ağacın 24. ağaca olan uzaklığı çarpılıyor. Şimdi birincinin ikinci olan uzaklığı 1, birincinin üçüncü olan uzaklığı 2, üçüncüye olan uzaklığını yazdık, dördüncüye olan uzaklığı 3, 24. ağaca olan uzaklığı da 23. Bunların çarpılıyor demiş. O zaman buradan bir 23 faktöriyel geldi. Her sıra için bu işlem yapılarak bulunan sonuçlar toplanıyor. Yani her bir sıra için 24 defa o zaman 23 faktöriyel gelecek ve bunların da toplamı olduğuna göre o zaman 24 çarpı 23 faktöriyel olacak. Bu toplamın sonucu kaçtır demiş. Şıklarda bu şekilde vermediğine göre o zaman şöyle diyebilirim. 24 çarpı 23 faktöriyeli 24 faktöriyel olarak da yazabiliriz. Dolayısıyla cevabımız da C şıkkı gelir. Evet arkadaşlar, faktöriyelle ilgili olan testlerimizi tamamladık. Bir sonraki konu başlığımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.